Metin, daha 6 aylık bebekmiş Rabia sen eşinle boşandığında.
Evet.
Ve sen baktın, annen baktı.
Evet. Annem baktı.
Peki bu hastalığı, kişilik bozukluğu ve iletişim kuramama problemi diyorsun ya, ne zaman ortaya çıktı? Doktora gittiniz, teşhis mi kondu, bu çocuk ilaç mı kullanıyor?
İlaç kullanmıyor. Biz bu ne olduysa 2 sene zarfı içinde oldu. Bu kızımın bu hale gelmesi. Nasıl diyeyim? Yani annesinden boşandık. Baba dedi. Bir süre benim yanımda annesinde kalıyordu 2 sene boyunca. Evladım hep annesinden şikayet, hep annesinden bir şikayetler ediyordu. Baba ben annemle kalmak istemiyorum. Niye kızım? Ya annesi de kötü bir insan değil. Annesi ona doğru yolu gösterdi, iyi yolu gösterdi. Ben de aynı şekilde bir baba olarak evladımın hep iyi olmasını istedik. Annesi de aynı şekilde. Ama biz ne yaptıysak bu kızımıza hiçbir şekilde doğru yolu öğretemedik. Yani kızım neden böyle yapıyorsun? Özgürlük seviyor. Yani beni serbest bırakın diyor. Ben istediğimde gezeyim tozayım. 14 yaşında daha. Yani daha çiçeği bağrında ben onun saçının teline zarar gelmesin istemediğim halde şu an bir tane ben bundan bir hafta önce Sefaköy Sultan Murat tarafında Kanarya'ya gider de görüştüm. Dilekçemi de verdim. Şikayet de ettim. Ama ne yaptıysam hiçbir şekilde ben yanıt alamadım. Çocuğu serbest bırakıyorlar. Kızımla devamlı irtibat halinde.
Kaç yaşında bu dedi?
Bu çocuk 17 yaşında.
Hı hı.
Sürekli yakaladım, yanıma çağırdım. Oğlum bak dedim.
Nasihat ettin.
Nasihat ettim. Bak oğlum senin yaşın ufak. Bu kızımın da yaşı ufak. Siz cahilsiniz. Bir hata yaparsınız. Bunun bedelini çok ağır ödersin. Cezaevine girersin. Ben dedi cezaevinden korkmuyorum. Hani ne dediysem ben o sıra onu biraz böyle konuşmaya ikna ederken Said'i kenara çektim. O sırada polisleri aradım. Kanarya polisini. Bana polis gönderdiler. Bekçiler gelene kadar.
Adını söylemeyelim Sait'in, olur mu?
Evet.
Sait diyelim, evet.
Sait sevdiği çocuk. Kızıma soruyorum, ben onu seviyorum baba diyor.
14 yaşında.
Kızım diyorum sevgi olacak yaşta değilsin. Şu an 14 yaşında elinde sigara.
Hay Allah. Hay.
Yani ben şu resme baktıkça dün akşam telefonla görüştüm. Kızım gel dedim. Bak teslim açık aktif halinde.
Telefonu açık, konuşuyor. Ne diyor?
Ben teslim olmayacağım. Ben yuvaya gitmek istemiyorum. Yuvadakilerin ona baskı uyguladığını söylüyor. Ama bilmiyorum yani yalancılık huyu da var. Benim kızım çok yalan konuşuyor. Benim üstüme iftira attı şu an. Benim mahkemeye şikayet etti karakola. Ben kızımı
Darp mı, dayak mı attı bana dedi.
dayak attığını söylüyor. Ben eğer öyle bir şey yapmış olsam buraya niye çıkayım? Neden sokaklarda arayayım? Ben Bayrampaşa Belediye Görevlisi'nde çalışıyorum. Belediye görevlisi, çöpte çalışıyorum. Her gece 2'de görevim bitiyor. Motorum var. Motorumu atlıyorum, kızımı arıyorum sokaklarda. Hep de gece 2'de 3'te yakalıyorum. Çünkü gezdiği yerleri biliyorum. Gittiği yerleri biliyorum.
Ben sizden yardım istiyorum. Ben her türlü emniyete gittim, başvurdum, sonuç alamadım. Annem, kendi öz anneme söylüyorum, şuradan sesleniyorum. Eğer duyuyorsa şu an beni canlı yayına bağlansın.
Söyle.
Şu an anne sana sesleniyorum. Eğer şu an canlı yayını duyuyorsan canlı yayına bağlan. Kızımın nerede olduğunu sen biliyorsun. Her şeyini sakladın. Ama bak ben buradan çıkacağım. İlla ki çıkacağım. Benim daha 2 tane daha evladım var. Cengiz'im var. Dilara'm var. Onları ben şu an bak köye gittiler. Terk ettiler, evi gittiler. Çocuklarım, ben ama Rabia'mın peşindeyim. Bırakmadım. Anne hattı kapattım. Gittin Rabia'ya hattı teslim ettin. Sana sesleniyorum. Eğer cesaretin varsa canlı yayına bağlan. Bacım sana da diyorum kardeşim. Abla sen de bağlan. Sen her şeyi biliyorsun. Kurban olayım sana. Bağlanın, anlatın. Beni açığa çıkartın. Ben kötü bir insan değilim. Ben evladım için uğraşıyorum. Ben kötü bir insan olsam buraya niye çıkayım? Sana sesleniyorum yavrum. Ben seni uzak tutuyorum. İnsanlardan uzak dur. Kötü insanlarla arkadaşlık ediyorsun. Baba kötü olmanı ister mi senin? İstemem ben, sen benim her şeyimsin. Canım yanıyor canım. 5 aydır ne iş yerinde çalışabiliyorum ne gücüm var. Hiçbir şeyim, kafamı işe güce veremem. 2 tane daha evladım evi terk etti gitti şu an eşim.
Neden?
Bu kızım yüzünden. Eve geldi. Evde huzursuzluk yaptı. Ben her şeyine rağmen gene evladımın hatalarını görmezden geldim, bir babayım. Yapma kızım dedim. Sen ne olursa olsun benim evladımsın.
Ne yapıyor Metin, ne yapıyor?
Eve geliyor, bizim huzurumuzu bozuyor. Sürekli uygunsuz vaziyetleri var. Abuk sabuk hareketleri var. Ben de bunlara razı gelmiyorum. Evladım diyorum. Düzgün ol, ahlaklı ol. Bize yakışan hareketler yap. Açık saçık giyinmek tamam, giyin. Özgürsün. Bunlar illa olacak. Sevgilin de olacak ilerleyen yaşlarda. Yani bunlar olacak ama şu an olacak yaşta değilsin. Senin şu an yaşın okumak yaşın. Yuvaya verdim, yuvada durmadı.
Yuvaya neden verdiğini de açıkla, seyircilerimiz merak ediyor olabilir.
Yuvaya neden verdim?
Kendine zarar veriyormuş, yani evdekilere zarar veriyor.
Kişi. Evde 3 yaşında oğlum var. Cengiz Efe Özcan. Rahmetli abimin ismini verdim ona. Allah mekanı cennet etsin.
Amin.
Kaderi abime benzemesin.
Amin.
Ona bile evde bıçak çekmiş. Yani ben bu kızımın kişiler bozukluğu var. İnsanlarla iletişim kurma özelliği var. Saldırgan.
Kuramama.
Kuramama, saldırgan. Polisin yanında babasına saldırdı. Kanarya Karakolu'nda emniyette benim şikayetim var. Bu Sait yakalandı, bu da yakalandı. Karakola gitti. Orada emniyetin içinde bana saldırdı. Şu an beni dün akşamdan beri tehdit ediyor beni. Seni öldüreceğim diyor.
14 yaşında.
Kendi evladım bana bunu söylüyor. Babasını öldüreceğim diyor. Beni mezarlığa çağırdılar ya. Beni mezarlığa çağırdılar. Mezarlıkta beni vuracaklar.
Kimle?
Ben kendi kızım Rabia Emine Özcan.
14 yaşında.
14 yaşında kızım benim Esenler'de en son kaçtığında bana telefon geldi. Git kızını mezarlığın oradan al. Mezarlığa gidiyorum. Ne kadar ekip varsa Esenler mezarlığın oraya döktüm. Bekçiler, polisler, herkes oradaydı. Ama gel gelelim kızımı bulamadık. Polisler oradan çıktı. Rabia hep o civarda gezmiş. Orada bir mezarlığın arkasında böyle bir yer var. Yani gece insan girmeye korkar. Ama bu oraya girip tellerden atlayıp arka sokaktan devam etmiş. Ben seni gördüm diyor. Oraya gelseydin diyor, seni öldürecektim diyor.
Metin, bence senin kızın ağır hasta.
Evet.
Hasta. Yani onu sadece yuvaya götürüp bırakman yetmez. Orada belki onun bir tedavisi yapılmalıydı. Bir ilaç kullanması gerekirdi.
Serap abla yuvadakilere ısrarla söyledim.
Çocuk hasta yani, belli değil mi hocam?
Şimdi yani Metin'in anlattığı kadarıyla sosyopatik, yani cezadan korkmayan, saldırgan, toplum kurallarına aldırmayan bir kişilik yapısı oluşmuş.
Uyum sağlamama. Evet, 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 kesinlikle. Evet, evet, kesinlikle.
Hani bunun genetik temelleri de olur, yaşadığı çevreyle de ilgili olur.
Kesinlikle.
Bu yani yuvayla veya tedaviyle falan olacak bir şey değil, rehabilite edilmesi lazım. Yani onun bu özelliklerini kullanabileceği bir kurum olması lazım ama Türkiye'de orası neresidir bilmiyorum.
Evet. Öyle bir kurum yok ama Serap ablaya güveniyorum. Serap abla inanın ben sonuna kadar çıkacağım. Serap abla inanıyorum ki ben onu bugün teslim alacağım. Bulacak, yakalayacak. Ben buna inanıyorum. İçimde öyle bir his var.
Ya yakalamak değil.
Yani
Bu çocuk şöyle bak.
Tedavisinin yapılması.
Şimdi buradan seni izliyorsa bu çocuk hırsız değil, bu çocuk katil değil, bu çocuk rahatsız. Onun için yakalamak demeyelim ama biz Rabia'ya bizim yanımıza gel kızım diye ikna etmeye çalışalım.
Rahatsız.
Yani bizim burada görevimiz, biz polis de bulsa onu sana teslim edecek, istemiyorsa yuvaya teslim edecek, tamam.
Bana vermiyor, yuvaya gidiyor.
Ama yakalamak sanki bir suçu varmış duygusu uyandırabilir onda.
Tabii.
Ama 14 yaşında ve güvensiz, tekinsiz bir ortamda.
Güvensizlik. Evet.
Şimdi anneyle de 2 yıl kaldı diyorsun Metin.
Evet.
Kaç yaşındaydı o zaman?
Anneyle 2 yıl kaldı aşağı yukarı 12 ya da 11 yaşında falan da okula gidiyordu çünkü annesinde. Annesi de kötü bir insan değil. Annesi buna her seferinde annesi namaz niyaz öğretti buna. Kötü kızım, kötü insanlarla arkadaş. Annesi çarşaflı. Ben annesiyle görüşmüyorum. Annesi de yuva kurmuş. Annesinin yuvasını da dağıtıyordu. Oranın da düzenini bozdu. Annesi bu sefer bıktı. Ama ben şu an o kadar pişmanım ki annesinin elinden aldığıma. Bana yalvardı. Baba beni kurtar. Annem bana baskı uyguluyor. Ben de evladım yani.
Tabii orada bir disiplin vardı.
Disiplin vardı. O disiplini ben sağlayamadım. Ben evladıma disiplin sağlayamadım. İlgilenemedim.
Hani sıkmak istemedim. Annesindeki baskıyı uygulamadım.
O baskı değil.
Hayır, evet. Yani anlattığınız özelliklerdeki bir
Baskı değil o.
Evet.
kişi zaten ters teper işte.
Ha,
Yani
Zaten tepmiş de nitekim.
tepmiş.
annesindeki disiplini eğer ben de sağlasaydım belki bu noktaya getirmeyecektik.
İşte kızım bu tütün maddesi sana zararlı, yaşın uygun değil.
Bunu söyledik. Ben kendim alıyordum cebine. Ne yapayım? Başka çarem yoktu.
Yani annesi de işte kızım senin daha yaşın erkek arkadaş edinmeye uygun değil. Senin okuman lazım gibi işte gezmesine tozmasına tabii belli bir saat koyuyordur.
Evet.
Bu baskı değil. Bu olması gereken bir şey.
Serap abla her gece
Biz buna hukukta tedip hakkı diyoruz.
Heh.
Terbiye hakkı. Yani ebeveynin tedip hakkı vardır.
Bravo, anne babanın vermesi.
Medeni kanunda da sayılıdır. Anne baba zaten bunu yapmakla mükelleftir çocuklarıyla ilgili.
ben çocuğumu
Yalnız şimdi
Başıboş bırakamazsınız çocuklarınızı.
mutlaka uyarmak zorundayım. Yani bana diyor ki sen bana hiçbir şey yapamazsın diyor.
çocuğun kişiliği ilk 7 yaşta oturur. Ondan sonra işte bir takım eğitimler eklenebilir üstüne ama temel ana kişilik ilk 7 yaşta oluşuyor.
Yani
Oluştuktan sonra artık ne yaparsanız yapın hani çok fazla sizin yapabileceğiniz bir şey değil. Ona profesyonel yaklaşım lazım.
evet. Şöyle söyleyeyim. Bunu yönlendiren şu an kızımı saklayan birileri var. Birileri bunun aklına girmese bu çocuk şu an 14 yaşındaki bir çocuk nerede saklanabilir, nerede yatabilir, nerede kalkabilir? Demek bunu saklayan kişilere sesleniyorum buradan. Şu an suç işliyorsunuz. Kanunen de böyle bir hakkınız yok. Kızımı en yakın karakola teslim edin. Tekrar söylüyorum. Diğer Rabia sana sesleniyorum. Yuvadan kaçan kız. Hacer sana da sesleniyorum. Teslim olun. Ailenizin yanındaymışsınız. Bunu yuvayla da paylaştım. Bakın şu an canlı yayında gene adlarınızı veriyorum. Yakalandığınız halde suç işliyorsunuz. Rabia senin hattın şu an açık. Eğer cesaretin varsa ara kızım. Ara konuşalım. Gel babandan şikayetçi ol. Ben her türlü razıyım ceza almaya. Eğer suçum varsa ben cezaevinde de yatayım. Ama sen o pis insanlardan uzak dur. Yalvarıyorum sana. Allah aşkına diyorum. Hiç mi merhametin yok? Hiç mi acıma duygun yok yavrum? Hiç acımıyorsun ne bana, ne annene, ne babana. Kardeşlerine bile acımıyorsun ya. Ben her hatanı görmezden geldim ya. Her hatanı ya. Ne yaptıysan görmezden geldim.
Keşke öyle yapmasaydın Metin.
Ben hata yaptım o konuda.
Metin beni şaşırtan bir şey söyledin sen hepimizi bence.
Evet, kesinlikle.
Biraz önce anneanne, babaanne ve haladan bahsettin.
Evet. Evet.
Babaannem bakıyordu. Kaç yıldır babaannenin yanında?
Babaanne şöyle saklıyor. Babaannenin yanında kalmak istiyor. Neden kalmak istiyor onu da açıklayayım.
Daha rahat.
Babaanne bunu annesinden boşandığımda 8 yaşına kadar bu baktı. Bu büyüttü. Hakkı var.
Babaanne.
Evet babaanne. Ama hakkı var. Şimdi benim hakkım yok, o büyüttü. Ama büyüttüğü için de sürekli bize şikayet ediyor. Sürekli şikayet ediyor. Rabia böyle yapıyor, bana vuruyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Anne o zaman neden bize habere vermiyorsun? Neden bize söylemiyorsun? Niye bize bilgi vermiyorsun? Benim bacım şu an bağlansın. Bacıma sesleniyorum. O da aynısını söyleyecek. Annem şikayet ediyor. Ben gece 2'de annemin yanına gittim. Hattı vardı. 73'lü hattı şu an Rabia kullanıyor, açık.
Anne dedim kimliğini getir. Kimliğini aldım. Hattı kapattım ya. Hattı kapattım. Müşteri hizmetlerini aradım. Benim annemin okuma yazması yok. Benim de zayıf. Hattı kapattım. 2 gün sonra hattı açtırıp Rabia'nın eline vermiş. Bana diyor ki Rabia'yı beni çağırdı. Ben karakola götürdüm. Elimden para çaldı. Bana tekme attı. Annem yalan söylüyor. Annem Rabia'nın nerede olduğunu, ne kimlerle arkadaşlık ettiğini hepsini biliyor. Bütün bilgisi var.
Yani 20 gündür bu kız ortada yok.
Annem de 2 hafta kaldı.
Ve
2 hafta kaldı. Ben bu 2 hafta zarfında onun iyilik için bu şekilde yanaştım. Hani bir yere gitmesin de kaçmasın, yeri orada olsun. Biraz kafasını toparlasın, sonra polisi arayalım, yakalatalım dedim. Ama annem polis geliyor kaç kızım. Polis geliyor kaç kızım. Sürekli ben o eve polis gönderdikçe Rabia oradan kaçtı.
şimdi babaanneler, anneanneler, dedeler biraz torunlarına karşı yufka yürekli oluyorlar. Anne babanın koyduğu kuralları bile esnetiyorlar ama burada çok özel bir durum var.
Kötülük yapıyor şu an.
Önemli bir durum var.
Ya burada kötülük yapılıyor.
Kötülük yapıyor. Tabii. Şu an iyilik yapmıyor, kötülük yapıyor.
Bu torununu sevmek, ona tolerans göstermek değil bu. İşte anne baba bir şey yedirmiyordur da bir lokmacık verirsin. Ondan habersiz bir tane bisküvi verirsin falan. Böyle kaçamaklar olur yani babaannelerde, anneannelerde kıyamazlar. Ama ben de sesleniyorum şu an babaanneye. Bu yaptığınız şey bu çocuğa büyük zarar veriyor. Ona babası eğer telefonu aldıysa ve hattı iptal ettiyse siz ona yeni hat almayacaksınız.
O hat almadı zaten. Kendi hattını gidip çıkarmış, tekrar geri vermiş.
Ha, vermeyeceksin, vermeyeceksin.
Bir de bana yalan söylüyor, diyor ki benim yanıma geldi, ben karakola götürüyordum. Para aldı elimden. Annem şu an bir türlü yalan söylüyor. Ablam buna şahit.
Veyahut da yerini gerçekten biliyorsa bunu neden babadan sakladığının altında yatan nedeni anlatmak
Benim eski eşim şahit.
Benim aklıma
Nedeni de açıklasın,
zorunda.
şöyle bir şey geliyor.
bağlansın şu an.
Ha, benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Annen biliyor onun nerede olduğunu.
Evet.
Diyelim ki iddianı söylüyorum.
Var. Biliyor, biliyor. Adım gibi eminim. Kendimden o kadar eminim.
Bilmiyorum, senin iddian olarak söylüyorum. Hala da biliyor ama çocuk
Hala bilmiyor. Hala bilmiyor.
o kadar bezdirmiş ki çocuk bunları herhalde.
Annemin bildiğini biliyor halada.
İşte o saldırganlığıyla, vurup kırmasıyla, onunla bununla hani gitsin gelmesin gibi bir şeydeler herhalde.
Evet, evet, evet.
Bile bile, yoksa çocuğun nerede olduğunu bile bile böyle bir şey olabilir mi? Öyle değil mi?
Kesinlikle olamaz. Kesinlikle olamaz.
Şimdi anne bir bağlansın bakalım. Bu arada öz annenin haberi var mı?
Bu öz anneme sesleniyorum. Zaten öz annem bu söylediğim.
Hayır hayır. Çocuğun anne, boşandığın eşinden bahsediyorum.
Boşandığım eşim velayeti bana verdiği için hiçbir şekilde Rabia'nın başına ne gelirse gelsin bizle irtibata geçmeyin. Bizim onun gibi yeğenimiz yok. Hiçbir şekilde istemiyorlar. Çünkü onlara da zarar verdi. Ben onları buradan, evet öz annesi, onlara da zarar verdi.
Öz annesine.
Zarar verdiği için uzaklaştırdılar. Bizim böyle bir çocuğa sahip çıkma lüksümüz yok diyorlar.
Allah Allah.
Allah Allah. Yani bu
Çünkü çocuk o kadar kötü bir çocuk.
Hocam ne olacak?
yalnız bu kadar olamaz. Yani bana çok mantıksız geliyor bu anlatılanlar.
Oturmuyor bazı şeyler.
Adeta <clears throat> yani böyle 30 yaşında bir suç makinesinden bahsediyorsunuz.
Ya
Yani tam bir oturmuş psikopattan, sosyopattan bahsediyorsunuz.
Sanki içine bir
bilmediği silah taşıyan bir...
Ama bu 14 yaşında bu kız çocuğu.
psikopat. Hocam
Silah mı taşıyor dediniz?
Evet.
Kızından bahsediyorsun.
Kızımda sahte kimlik taşımak var. Silah var.
Daha farklı şeylere
Silah
Bunlar çok
der.
14
derken kes.
ciddi iddialar ya.
yaşında yani.
Yani evet, çok tehlikeli bir çocuk. Yalan bütün suçlardan, her şeyden haberi var. Ben 3 sene kaçarım, 18 yaşına kaçarım. O zaman benim yuvadan kaydım düşer. Ben ona diyorum ki git yuvaya teslim ol. Aranman düşsün, kaydın düşsün evladım. Bu şekilde kaçamazsın. Nereye kadar kaçacaksın?
Sizden bu kadar, yani size karşı bu kadar öfkelenmesinin sebebi yani o çocukla olan irtibatını kesmesini istemeniz mi?
Yuva. Evet. Evet, kesmesini istemem.
Çünkü siz dediniz ki mezarlığa beni çağırdı, işte benim başıma bir şey getireceği tehdidinde bulundu.
Evet, Sait de yanımdaydı.
Seni orada görseydim.
Evet, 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 evet.
Yani öyle bir kin ve öfke içerisinde ki size karşı.
Var.
Benim ama başka bir fikrim de var.
Evet, şu an bana karşı çok kinli evladım.
Bu mu
Evet yani
Benim
Şu an
acaba?
benim de aklıma geldi o.
başka bir fikrim daha var.
Söylemedim onu.
Sen yeni bir yuva kurdun. Orada iki çocuğunla birlikte, eşinle birlikte babayla büyüyor çocuklar.
evet. Evet.
Ama o babaannenin yanında.
Evet, benim yanımda büyüyor.
Anne zaten onu istememiş.
Benim
İstenmedikçe, itildikçe hırçınlaşmış bu çocuk.
hırçınlaşmış.
Yani kardeşlerini de kıskanıyor bence.
Şimdi evet, şöyle kıskanma olayı yok Serap abla, şöyle söyleyeyim.
O evde
Benim şu an Maide Özcan eşim bağlansa o da bağlanır büyük bir ihtimal.
Yani
Bir günden bir güne daha üvey annelik yapmış insan değil. Eşim diyorum ya, bir günden bir güne ne istiyorsa aldı. Öbür kız çocuğuma ne alıyorsa aynısını, ayrımcılık yapma dedim.
Ama sizde kalmıyor pek fazla Rabia.
Bize geliyordu, cici anne diyordu. Annesini istemiyordu, üvey annesini anne diyordu.
Metin Bey, burada bir eksik bozuk halka var. Yani ya siz bize bir şeyleri anlatmıyorsunuz veya çok özel bir durumla, yani milyonda bir görülecek bir şeyle karşı karşıyayız.
Olur mu? Ben her şeyi açık ve net anlatıyorum. Ben olur mu öyle şey anlatmayayım? Ben anlatmasam neden çıkayım buraya hocam? Öyle bir şey olur mu? Ben kızım için.
Hayır, olabilir yani kızınızı korumak için veya kendinizi korumak için bir şeyleri saklıyor musunuz acaba?
Ya eğer benim suçum varsa ben cezama razıyım. Beni buradan götürüp atsınlar. Ben buna adım gibi de kendime ne kadar eminsem şu an ablamı ya da annemi bağlamanızı istiyorum. Rica ediyorum.
Bağlansınlar arkadaşlar, bağlanmak istiyorlarsa.
Lütfen. Ben ablam ya da annemi istiyorum. Yani ikisinden biri.
Metin, bir de sık sık tekrarladığın bir cümle var senin. Benim bir suçum varsa gider yatarım da cezaevinde falan diyorsun ya.
Evet. Evet. Kızım beni iftiralar atıyor.
Ha, ne tür iftiralar?
Babam bana şunu yapıyor. Babam bana şiddet uyguluyor. Babam bana bunu yapıyor. Benim bunu hiçbirini yapmadığımı adım gibi de biliyorlar.
Peki babam bana bunu yapıyor derken ne? Yani tamam, şiddeti
Yani.
Annen
anladık.
Heh.
telefondaymış. Seslen bakalım. Elviye Hanım.
Alo.
Sen oradan normal konuş.
Efendim?
Ay şimdi konuş. Ben canlı yayına çıkacağım dedim sana. Rabia'nın nerede olduğunu biliyorsun. Neden attı verdin?
Lan bilmiyorum.
Yalan konuşuyorsun.
Budur konusu.
Sen niye bağırıyorsun? Niye yırttırıyorsun sen?
He? Şimdi Türkiye senin sesini dinliyor. Türkiye beni rezil ettiniz. Ben rezil olmadım. Seni rezil edeceğim. Cümle aleme seni rezil.
Bir saniye.
Ben canım benim, hangi kanaldasınız?
Sen mikrofonuna dokunma, o alıyor. Star TV'deyiz. Efendim bir sakin olsun herkes. Metin.
Hangi kanaldasınız ablam?
Star TV.
Star TV.
Serviye.
Ülviye.
Ülviye. Ülviye Hanım <clears throat> bir sakin olun.
Ha.
Metin çok tabii üzgün ve şu anda gerçekten perişan durumda.
Ha, buyur.
20 gündür kızından haber alamıyor. Metin, yıllarca annen bakmış, hakkında ödeyemem diyorsun ama çok saldırıyorsun annene.
Ben çünkü annemin sakladığı bazı şeyler var. Ablam da bunu biliyor.
Yok yok.
Ablam, biz, Melek Özcan, ben, benim kendi eşim anneme bu şekilde biz kinlendik.
Bakar mısınız bana ablacığım? Buyurun, herkes buyurun.
Hiçbirisi bayramda kimse kapısını açmayacak bunun. Kendi kardeşleri dahil bununla görüşmüyor.
Açmasın.
Çünkü çok yalan konuşuyor. Annem de Rabia gibi yalancı.
Ay bu yalancı. Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Ya niye o zaman? Açıkla o zaman Rabia'yı ben sana kapattığım hattı neden açtırıp da eline verdin? Onu bana açıkla.
Dur bir dakika.
Metin, hem annem bağlansın.
Bir dakika bakar mısınız ablacığım, beni dinleyin.
Bir saniye efendim, annem bağlansın konuşsun dedin ya, bir müsaade et konuşsun. Ülviye Hanım, Rabia'nın nerede olduğunu biliyor musunuz efendim?
Bakın ben konuşayım. Bakın şimdi söyleyeyim mi size?
Buyurun.
Ben sizin kanalı her zaman izliyorum. Ben 65 yaşındayım.
Hı hı.
Bunu annesi bırakırken ya kapatsan televizyonu. Kanalı kapat.
Televizyonun sesini kapatın, evet.
Bak bunu annesi bırakınca 40'lıydı. Beni dinliyor musunuz canım benim?
Dinliyoruz efendim.
Ben bunu 12 yaşına kadar büyüttüm. Bu beni anne biliyordu. Ben bunu aldım, annesine verdim. Bunun annesi bunu aldı.
Ne yaptı?
Biliyor musun?
Annesi ne yaptı efendim?
Diye diyor. Yuvaya verdim canım benim. Yemin ederim bak, Allah şahidim olsun, yuvaya verdim. Niye ben bunu acıyorum biliyor musun? Ben büyüttüğüm için acıyorum.
Şimdi anneye verdiniz, anne eziyet etti diyorsunuz. Şimdi Rabia'nın rahatsızlıkları varmış.
Evet.
Saldırganlığı, işte 3 yaşındaki kardeşine...
Yok bak. Ben söyleyeyim mi canım? Rabia bende.
Sizde.
Bende Rabia.
Heh.
Evde yatıyor uyuyor.
Ben size ne dedim? Ben size dedim.
Hayır, uyuyorsa kaldırın, babası sesini duysun.
Heh, ben ne dedim? Ben biliyorum çünkü sakladığını.
Tamam duysun babasını.
3 haftadan beri saklayan bu.
Ben bak canım benim.
Babası sesini duysun o zaman.
Tamam bir dakika bir şey diyeceğim abla.
Ama Ulviye Hanım önemli bir şey diyor.
Bir adam bir annesine küfür
Eziyet ettiği için sakladım diyor.
Ya eziyet meziyet yok.
eder mi?
Yok, yalan konuşuyor.
Ha?
Ablam da bağlanacak.
Dur annen konuşsun önce.
Bir saniye.
Bak şimdi beni dinlemiyor ki o.
Ülviye Hanım ne yapıyor?
Hiç beni dinlemiyor ki o.
Metin Bey ne yapıyor çocuğa?
Bak çocuğa eziyet ediyor. Bana
Buradan beni çocuklarıma kavuşturmak